Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi öncelikle ölçüyü söyleyeyim ben size. beş kişiye iki buçuk su bardağı nohut. Bunu işletmelerde hesaplarken de veya yemek yaparken de yetmiş gram üzerinden hesaplayabilirsiniz. Kişi başı yetmiş gram arkadaşlar. Şimdi genelde diyorlar işte düdüklü tencere olmadan nohut pişmiyor, nohutumuz pişmiyor. Arkadaşlar her şeyin bir formülü var. Önce ben şu nohutu güzelce bir çeşmede yıkayayım getireyim. Ondan sonra konuyu konuşalım. Arkadaşlar nohutumuzu yıkadık getirdik. Nohutu ne kadar bol suyla ıslarsan o kadar güzel olur. E, nohutumuzu ılık suyla ıslıyoruz. Ya nasıl ılık su? Kaynatılmış su değil. Çeşmenin sıcak su akan bölümündeki suyla ıslıyoruz. Sebebi de kuru fasulyenin kabuğu ince, nohutun kabuğu kalın olduğundan dolayı nohutu ılık suyla ıslıyoruz. Hemen ikinci litre suyumuzu da döktük. Bunun içine bir tatlı kaşığı kaya tuzu atıyoruz. Arkadaşlar bu kaya tuzu bunu ne yapacak biliyor musunuz? Yarın yaptığımda göreceğiniz öyle bir yumuşatacak. Düdüklü tencereye falan gerek kalmayacak. Ocağa koyduğumuzda haşat olacak. Şimdi bunu bir gün bekleteceğiz. Kapağını kapatıyoruz. Yaz günü ise dolaba koyun. Kış günü ise ne yapın? Ee, dışarıda beklesin. Çok fazla sıcakta olursa ne yapar? Mayalanma yapar, ekşime yapar, nohutumuz bozulur. Şimdi bu şekilde ortalama bunu bir on iki saat bekleteceğiz. Şimdi geceden ıslattığımız nohutumuzu şöyle bir gösterelim. Şöyle bakın. Üstü köpük köpük oldu. İçindeki gazını attı. Bunu bir yıkayalım. Ondan sonra nohutumuzu size bir gösterelim. Nohutlarımızı yıkadık getirdik. İlk ıslama suyunu döktük. Ee, ıslama suyunda da gazını atmış oldu. Nohutlarımız armut gibi oldu. Bunun çok önemli bir detayı var. Onu ocakta yemek yaparken göstereceğim. Şimdi bunu ocağa vuralım. Şimdi su bardağı ölçüsünü de gösterelim. Nohutumuzun üzerine geçecek kadar su koyacağız. Bu suyu e, tekrar yemeğe pişirirken kullanacağız. Arkadaşlar üzerine bayağı bir geçecek kadar su koydum. Şöyle bakın. altı buçuk su bardağı su verdim. Şimdi bunu haşlayacağız. Ocağın başına geçiyoruz. Ee, orta ateşte olacak. Nohutumuz kaynadıktan sonra altını kısacağız. Tam pişme süresini o zaman söyleyeceğim. Nohutun içindeki nişastayı nasıl attırırız onu da göstereceğim. Böyle kapak kapatıyorum. Kapaktan da ırık bırakıyorum ki kaynadığı zaman taşma yapmasın. Kaynadıktan sonraki işlemi göstereceğiz. Arkadaşlar nohutumuz kaynadı. Hemen şöyle bir gösterelim. Ee, ilk aşamada bunun üzerine biriken köpüğü bir alacağız. Şöyle köpüğe bakın. Köpük yemekte temizlik görevi görür. Bu sefer ne yapıyoruz? Kapağı tam kapatıyoruz.
Altında kısıyoruz. Şöyle ocağımızın altında göstereyim. Aynı pilav demler gibi kıstım. Kısık ateşte için için ne yapacağız? Nohutu pişireceğiz. Şöyle gösterelim. Yavaş yavaş kaynıyor. Kapağımızı tam sıkı kapattık. Hava almasın. Tam pişme süresini söyleyeceğim. E, nohutları ocağa vuralı tam bir saat oldu. Şöyle bakın suyu da tam geldi. Şimdi bir tane e, nohutun bir tanesini bir gösterelim. Şöyle bastığımız zaman nohut ezilecek. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yemeği yaparken kesinlikle acele etmeyeceğiz. Ee, mesela diyelim ki ben bu yemeği e, akşama yapacağım. Ne yaptım? Saat daha on iki. E, on ikide haşladım. Sebebini de söyleyeyim. Kapağı kapatıyorum. Yemeğin altını kapatıyorum. Şimdi bunu ne yapacağım? Kapağı bir daha hiç yerinden oynatmayacağım. Kapağı bir daha hiç açmayacağım. Nohut içindeki nişastasını salacak. Dışarıdaki suyu içine çekecek. Jöle kıvamı alacak. O jöle kıvamını aldığında ben söylemem gerekeni size o zaman söyleyeceğim. Tenceremi ortalama yarım saat hiç dokunmadım. Kapağına hiç dokunmadım. Şimdi kapağını açıyoruz. Şöyle içindeki suyu göstereyim. Görüyor musunuz? Hafiften jöle olmaya başladı. Yani içindeki nişastasını atmaya başladı. Bir de eğer biz bunun kapağını haşladığımız gibi direkt açmış olsaydık ne olacaktı? Bu suyu dışarı atacaktı. Kurumuş ağaca döneceğiydi. Biz ne yaptık? Kapağı kapattık. Dışarıya attığı suyu geri içeri çekti. Buharları geri içine çekti. Şimdi bunun içinde görmüş olduğumuz şu su ne olacak arkadaşlar? Nohutlar bunu içine çekecek. İçindeki nişastayı da dışarıya atacak. Tam jöle kıvamında bir nohutumuz olacak. Yani nohut yemeğinin özlüsü nasıl olur, doğrusu nasıl olur onu göstereceğim. Şimdi kapağı kapatıyorum. Bunu dolaba atacağım. Akşam yemeği yaparken ne hale geldiğini size göstereceğim. Tabi dışarıda akşama kadar bekletmeyeceğiz. Şöyle bir kapağını açalım. Nohutun içindeki nişastasını atmasını sağladık. Ne kadar fazla beklerse o kadar iyi. beş kişiye bir tane büyük boy soğan, eğer büyük boy soğan yoksa iki tane ufak boy soğan doğrayabilirsiniz. Soğanlarımızı da çok ince doğrayacağız. Soğanımız hazır. E, elinizde biber olarak hangisi varsa onu doğrayabilirsiniz. Dolaba baktım. Elimde hangi biber varsa onlardan birer tane aldım. Biberlerimizi de ince doğrayacağız. Bir tane de orta boy domates doğruyoruz. Difrizde e, dondurulmuş biber kapyam vardı. Bir tane de onu doğrayacağım.
Hiçbir malzemeyi abartmayacağız dediğimiz gibi kapya biberini de ne yaptım? Biraz büyüktü, yarısını kullanıyorum. Sebzemiz bu kadar. Şimdi etini doğrayacağız. Arkadaşlar etimiz dana tranş. Şöyle bakın. Ee, bunu çoğu marketlerde, kasaplarda ne yapıyorlar? Ee, bize dana büftek diye satıyorlar. Bu normalde dana tranş, bunu dana but olarak alman gerekiyor. Ee, etle ilgili de şöyle bir tavsiyede bulunayım. Ee, doğranmış et kesinlikle almayın. Bir de etinizi e, güvendiğiniz kasaptan alın. Onun haricinde güvenilir olmayan yerden et almayın. Hemen etimizi bir doğrayalım. Etimizi biraz ufak doğruyoruz. Ufak doğradığımız zaman daha bereketli olur. Nohuttan çok içinde et görünür. Arkadaşlar burada iki yüz gram etimiz var. Şimdi ocağın başına geçeceğiz. Ocağın başında pişmeyen et nasıl pişirilir? Sert etten nasıl düzgün bir yemek yapabiliriz? Hem de onu göstermiş olacağım. Tenceremizin altını yaktık. Burada yarım fincan sıvı yağ var. Buradan şöyle içine bir yemek kaşığı kadarını döktüm. Ee, sebebi de eti attığımızda birdenbire yapışmasın diye. Ee, bu kalan yağı da soğanını kavururken kullanacağım. Yağı biraz az kullanmaya çalışacağım. Sebebi de yemeğin en son aşamasında hem böyle helvelenmesi için hem de güzel bir tereyağı kokusu olması için tereyağı kullanacağım. O aşamayı da göstereceğim. Tenceremiz ısınmaya başladı. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen eti döküyoruz içine. Arkadaşlar hiç uğraşmıyoruz. Direkt kapağı kapatıyoruz. Orta ateşe alıyoruz. O biraz sonra ne yapacak? Sulanacak. Sulandığı gibi etler tencereden kendini bırakacak. Ondan sonra karıştıracağız. Tekrar eti kendi suyunda pişirmeye devam edeceğiz. Pişmeyen et nasıl pişirilir? E, su aşamasını göstereceğim ondan sonra. Şöyle bakın. Ocağa attığım gibi daha on saniye geçti. on saniyede hemen ne yaptı? Suyunu bıraktı. Etler tencerede kendini bırakmaya başladı. Kendini bırakmıyorsa hiç uğraşmayacağız. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Şöyle bir ortalama bir dakika bir geçsin. Ocağımız orta ateşte, onu unutmayalım. iki dakika geçti. Şöyle bakın. Etimiz sulandı, suyunu çekti. Tam bu aşamada İçine kaynayan su ilave ediyoruz. Bir su bardağı. Arkadaşlar benim sizden ricam, e, siz iki su bardağı ilave edin. E, pişmeyen ete göre tarif veriyorum. E, benim etim pişen et olduğundan dolayı ben bir su bardağı verdim. Daha fazla su verirsem ete yazık olur. Tekrar bir daha söyleyeyim. Siz iki su bardağı verin. İki su bardağı suyu verdikten sonra kapağı kapatın. O suyun tamamını çekmesini bekleyin. Tamamını çektikten sonraki işlemi ben size göstereceğim. İçinden sesler geliyor. Ee, suyu da şu ayarda çektirdim. Ocağın şeyine de bakın, ayarına da bakın. Bu içindeki kabarcıklar e, küçüldükçe ne demektir? İçinde suyu kalmadı, yağ kaldı demektir. Kabarcıklar ne kadar büyükse o kadar suyu var demektir. Onlar sizi yanıltmasın, onlar buhar. Şöyle yaptığımızda görüyor musunuz? Çatır çatır ses geliyor. Tam bu aşamada soğanını döküyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Ee, daha önce de söylemiştim. Yarım fincan yağın e, ne yapmıştık? Bir kaşık kadarını kullanmıştık. Şimdi kalan yağı kullanıyoruz. Soğanımızı ilave ettik, karıştırdık etlerle, yağ ile beraber. Kapağı kapatıyoruz. Ee, soğan kendi suyuyla, içerideki olan yağıyla için için yavaş yavaş kavrulacak arkadaşlar. Ortalama üç dört dakika. Arada kontrol edelim ki soğanı yakmayalım. iki dakika geçti. Karıştıralım. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte üç dakika daha kavuracağız. Hemen şöyle bir gösterelim. Soğanlarımız iyice kavruldu. Hafiften hafiften dibine yanmaya başladı. Tam bu aşamada biberini atıyoruz. Ocağımız kısık ateşte. Ortalama bir dakikada biberlerle soteleyeceğiz. Arkadaşlar biberleri atalı da bir dakika geçti. Şöyle bir karıştırıyoruz. Artık yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Domatesleri atıyoruz. Bu yemek salçayı sever. Şöyle bir yemek kaşığı tepeleme domates salçası atıyoruz. Salçanın şöyle bir özelliği var. Etiniz hangi kıvamda piştiyse, nohutunuz hangi kıvamda piştiyse o kıvamda kalır. Bir daha eti pişirme, nohutu pişirme şansınız kalmaz. Onun için salçayı katmadan mutlaka etinizi, nohutunuzu tam pişirme yapın. Salçayı karıştırdım. Kapağı kapatıyorum. Şöyle birazcık ocağın altını yükselttim. Salçayı ortalama şöyle bir dakika kadar dibine yanacak şekilde gelene kadar bir yemeğin içinde kavuracağız. Bir kere karıştırdım. Şöyle bakın. Salça artık dibine yanıyor. Salçayı ne kadar iyi kavurursak yemeğimiz o kadar güzel çıkar. Midemize de yanma ekşime yapmaz. İlk etapta bir su bardağı soğuk su veriyorum.
Arkadaşlar bu soğuk su hem yemeğin e, salçanın yanmasını önler, hem yemeğin renginin güzel çıkmasını sağlar, hem de yemeğimize lezzet verir. Bu verdiğimiz soğuk su yemeğe hiçbir şekilde zarar vermez. Soğuk suyu verdikten sonra direkt nohutunu vereceğiz. Şöyle bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Nohutumuz nasıl jöle kıvamına geldi. Hemen şöyle bir karıştırıyoruz. Nohutumuzu haşladığımız suyuyla beraber verdik. Suyumuzda ne yaptı? Nişastasını attı, yoğunlaştı. Arkadaşlar bunun su ayarını kaynadıktan sonra yapacağız. Şimdi e, su bizi yanıltır. Sadece bir bardak soğuk su verdik. Kaynamasını bekleyelim. Su ayarını ondan sonra yapalım. Ocağımı yükselttim. Önce bir kaynasın. Kaynamaya başladı. Hemen şöyle bir suyunu kontrol edelim. Bir su bardağı soğuk su vermiştik. Başka su vermemiştik. Nohutun kendi suyunu kullanmıştık. Yani haşladığımız suyunu. E şimdi şunu diyenler olabilir. Usta işte nohutun haşlanmış suyu gaz yapar. Arkadaşlar ondaki gaz sağlıklı gaz. Kesinlikle korkmayın. Faydası var, zararı yok. Bir bardak da kaynayan suyu ilave ediyorum. Bundan sonrası tamamen tercih sizin. Sulu seviyorsanız e, daha fazla su koyabilirsiniz. Yok usta şöyle özde fazla sulu olmasın, güzel bir nohutumuz olsun diyorsanız şu ayar olsun arkadaşlar. Yüzüne çıksın, hafiften de şöyle bir rahatça dolansın nohutlar içinde. Bu su yeterli. Kapağı kapatıyorum. Altını en kısık dereceye getiriyorum. En kısık derecede de şöyle kaynaması durmayacak arkadaşlar. Ee, saatini on beş dakika ayarlıyorum. En kısık derecede on beş dakika için için bir pişecek. Ondan sonra tereyağı ve baharat işini yapacağız. Arkadaşlar yemeğimizi on beş dakika kaynattık. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz? Suyu az gibi görünüyordu. Kaynadıkça ne yaptı? Suyunu dışarı verdi. Suyu tam geldi. Size de önerim. Fazla su vermeyin. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bir çay kaşığı karabiber atıyorum. Yarım çay kaşığı da kimyon atıyorum. E, kimyon e, midenizi rahatlatır. E, bu yemeğin vereceği gaza da iyi gelir. Şöyle bir karıştırayım. Tabii ki bu yemeğin olmazsa olmazı ne arkadaşlar? Pul biber. Bir tatlı kaşığı da pul biber katıyorum. Şöyle göstereyim. Tabii ki ben katmayacağım. Ee, evde doksan yaşın üzerinde annem olduğundan dolayı acı yiyemiyor. Siz katmış sayın. Bunu şöyle geri alalım. Arkadaşlar video başladığımda söylemiştim. İki tatlı kaşığı da tereyağı atıyorum. Ee, bu tereyağı şimdi ne yapacak?
Üzerinde eriyecek, içine inanılmaz derecede lezzetini, kokusunu verecek. Sanki iki tatlı daha kaşığı değil de bu tereyağı şimdi içinde eriyecek, inanılmaz derecede lezzetini verecek. Sanki iki tatlı kaşığı değil de iki yemek kaşığı katmış kadar yemeğe lezzet verecek. Hem de yemeğimizi ne yapacak? Bir yoğunlaştıracak. Şöyle bir yapalım. Tereyağı içinde eridikçe yemeğimize bir helvelendirme yapacak. Mayalanmış gibi yoğunlaştıracak. Kapağı kapatıyoruz. Yemeğimizin altını kapatıyoruz. Buna bir daha on dakika dokunmuyoruz. Dinlendireceğiz. Arkadaşlar şöyle bir etli nohutumuzu gösterelim. Arkadaşlar şöyle bakın. Görüyor musunuz nasıl mayalanmış? Bazen videolarda görüyorum. Nohuta kuru fasulye un katıyorlar. Arkadaşlar nohuta kuru fasulye un katılmaz. Kendi nişastası yeterli. Yeter ki nasıl yapacağını bil. Şöyle bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Nohutlar armut gibi oldu. Yemek ne diyor? Ye beni ye beni diyor. Arkadaşlar şu yemekteki güzelliğe bakın. Yemeklerimin kefili benim. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.